Selamünaleyküm aleyküm.
Hasan abi Hasan.
Lan bir sus. Selamünaleyküm aleyküm selam. Bugün sizlerle birlikte Devour'da korku oynuyoruz falan filan falan falan filan Hemen hemen ben size çarları tanıtayım.
Falan filan filan filan.
İzmir'in gülü bugün itibariyle reşit olmuş. Biricik kardeşim Sarp Bey, alkışlar. Alkışlayın.
Ben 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 oluyorum, ben oluyorum abi.
Alkışlayın, alkışlayın. Kendisi şu an Sarp Pro nickiyle.
Proyuz proyuz.
Nasıl yapacak?
Aynen öyle. Bu Bursa'nın robot adamı. Bütün büt,
Oy.
Araba yapacak adam, araba yap.
bütün aynen öyle. Bütün teknolojik e, ne varsa var. Üstüne üstlük Riot Games'in yeni kurucusu, yeni üyesi
Sektörün altı.
Aynen aynen neler yapıyor pis.
Tosba Yusuf bizlerle birlikte. Alkış, alkış,
Ya alkış abi.
Clap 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 clap.
alkış, bir alkış.
Teşekkürler teşekkürler.
Son olarak on altı yıllık hayatımda benim can dostum olan Kaan bizlerle birlikte. Ona da bir alkış.
Clap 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 clap.
Ne kadar bu kadar?
<laughs> Bu arada herkesin yanında Lipton Ice Tea var. Reklam olmasın. Her
Aynen
Benim yok.
gösterin beyler
içiyoruz içiyoruz.
Yalan amına koyayım.
kameraya. Bu arada dört facecam'le biz bu facecam'leri ayarlayana kadar canımız çıktı amına koyayım. Yusuf sağ olsun. <laughs> Bir de gülüyor pezevenk.
<laughs>
Pedofili.
S- Sarp, senin gerçek adın ne?
Ne?
Sercan Yıldırım, Sercan Yıldırım.
Ben kim miyim? Ben kim miyim? Ben Sercan Yıldırım.
Seyret perişan hali.
Sercan Yıldırım.
Seyret perişan halimi ben de akşam olmaktan dostlar söylermiş rüyalara alem.
Galiba artık kalmadı bir şey. Ha. Bu videoyu telif yiyeceğim. <laughs>
Aynısını söylüyor. Aynısı zaten.
Birebir birebir.
Bu videoyu gece izlemeniz kesinlikle önerilmez. Zaten jumpscare'lerde veya gerilimli sahnelerde hiçbir şekilde bilgilendirme yapmayacağım. Tamamen videonun akışı olacak. Arkaya edit... Ar
Kabus yapma, kabus yapma, yapma, yapma.
Kabus kabus abi nasıl yapacağız?
Hayır, hayır.
Hayır hayır ya. Hani biri kuduruyor sonra onunla uğraşıyoruz ama.
Yusuf, Yusuf dinde kitapta bile yeri yok.
Dinde kitapta bile yeri.
Abi ilk haritadan başlayalım.
İlk haritadan.
Ha bölüm bölüm abi, abi aynen öyle.
Şimdi introda olayı anlatacak, hikayeyi anlatacak.
U S A, two thousand six.
Burayı kesmeyeceğim.
California's Coyote Valley is blistering under the summer sun.
Lipton'u içeyim.
Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks.
Anna Puerta.
After her succession in two thousand four, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For two years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
Hmm. Bir sikim anlamıyorum, öyle hım diyorum.
Evet. Anna'nın evine geldiniz diye bize bir hoş geldin ayağı çektiği hiç çay çorba yok.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak.
Sonun.
Alo.
Yeni veler, yeni veler.
Oh be kanka, oh be.
Kanka.
Oh be.
Korku korku bedeni sardı.
Bir şey sen.
Sardı. Sarıyor.
Bu arada klavye sesi gelebilir, şimdiden kusura bakmayın.
Tamam seni.
Ee, ne yapıyoruz? Oğlum durun lan. Ne oluyor?
Aile, aile.
Bir bir olayı bir şey yapın, pekiştirelim.
Güzel.
Şey, keçi varmış öyle dedi. Adam demiş ki amına koyayım.
Koskoca hikayeyi keçi var diye özet.
Hayır öyle. Keçi varmış yakıyor.
Evet, mü mülteci mülteciler gibi atlıyoruz sınır kapısından. Çok iyi.
Saman var, saman aldım, yeriz.
Sam, sam samanı yeriz, evet.
Bugün
Yeriz yeriz.
Yeriz, yeriz.
Olur olur yeriz yeriz.
Yersen, yersen kanka.
Eşyaları bırakmak için. Oğlum bir koşmayın lan, bir sakin amına koyayım. Ne kaçıyor mu Azam?
kapılar açılmıyor amına.
Bak bu çocuk bize Bodrum, Bodrum. Ben buldum.
Yok orası da kapalı.
Bodrum Bodrum da mı kapalı?
Amına koyayım ya.
Ee, burada burada <clears throat>
Bu ne?
Bu ne?
yer var.
Keçiler mi var?
Bir sürü Messi.
Şey, keçi.
Medkit'i medkit'i alsaydı.
<laughs>
<laughs>
Bir sürü Messi.
Keçileri almış. Anahtarını almış.
Kafes anahtarı. Kaan açsana.
Kaan gel.
Dari dari dari
Saman atın, saman
Polis Emre geldi am.
dari dari
atın bunun önüne.
Aç onu.
dari.
Yedi.
Ananı sikeyim kaçtı.
Öyle olmuyor ya.
Ya Kaan sana
Başka
Bele bele bele. Kapıyı açtı lan.
kapıya devam, eve girelim.
Ben bir korktum.
Ee,
Korku bedeni sardı beyler.
Utku önden git. Ut Utku video çekiyor. Utku önden git.
Önden gideyim. Bu ne, not var abi, bir saniye. O...
Ben benzinleri şeyin yanına gitmiyorum.
Neyle okuyoruz? Heh. Kafamda Azazel'in sesini duyabiliyorum.
Ee,
Damarlarımda öfkesini hissedebiliyorum. Onun üzerindeki kontrolümü kaybediyormuşum gibi hissediyorum. Anlayamıyorum.
Anlayamazsınız.
Ağzımdan çıkan tuhaf kelimeleri durduramıyorum. Onlarla konuşurken emrindekiler etrafımda yükseliyor ve... Burada bitiyor beyler. V demiş bitirmiş orospu.
Ya ne boş konuşuyorsun ya.
Ya sen boş konuşuyorsun.
Bana bak. Çok da sikimde.
Bodrum anahtarı diyor.
<laughs> Ya devam, aç kapıyı ya.
Bodrum anahtarı.
İyilik her zaman iyidir. Her Eyvallah, görüşürüz.
Ananı sikeyim.
O ne?
Beyler adam var burada. Ben korktum.
Adam mı?
Adam mı kadın mı ne bileyim.
Adam mı?
Ben korktum.
Bir şey sıkıyor.
Ben gitmem. Ben gitmem.
Nasıl sen?
Ananın am...
Gerizekalı.
Amına koyayım.
O gaz mı oldu?
Yok bir şey yok bunda yok.
Misin?
Üçüncü kat.
Aha keçi.
Ha al onu, al onu.
Ya bana bak ya.
O kötü.
<laughs> Ya bir dur.
Böyle
Aldım kanki. Tamam, bende keçi var. Yakalım. Ne yapacaksak? Ayin mi yapacaksak? Ne yapacaksak?
Yakalım. <laughs>
Yaka, gel yakalım.
abla
Hayır.
Yakalım.
Ne yapacaksak yapalım işte.
Bir, bir, bir keçi. Abi bir keçi kavurma yapılır.
Başka keçiyi yakalayamayız değil mi?
şu benzini alın, şu benzini alın.
Yakalayabiliriz.
Ya
Yakalarız, amına bile koyarız.
Benzini alsın biri.
Yusuf'un verdiği güven.
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma. Abim burada yar.
Ben bu oyunu az oynamadım tamam mı ben şimdi? Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ben hiç oynamadım bu oyunu.
O yüzden bak ben buraya neler neler dizdim bak.
Ananı s**eyim.
Koy şunun içine.
Sen...
Şunun içine koy, şunun içine koy.
Mazota zam mı gelecek oğlum sen?
Bu kadar yeterli. Dahası beni aşar. Dahası beni aşar baba.
Eski bir Sercan Yıldırım.
<coughs> Lan niye yaktın?
Ananı si aptal Yusuf.
Ananı s**eyim Yusuf.
Hayır bir şey soracağım.
Ya Yusuf.
Koy demediniz mi?
Benzini koy yere koy yere yere ya.
Azdı kadın kanka ya.
ben, sen bana benzini koy dedin.
Abi Türkçe ise Türkçe.
Ben sana kaseye koy da demedim ki amına.
İşte adam ona
Of Yusuf of amına. Kadın azdı şimdi.
Ka Bu arada sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Arasında bunu
Oğlum nerede lan bu?
Şunu alın kullansın biri şunu.
Üst katta.
Biri kullanın biri.
Utku sen YouTuber'sın, yayıncısın.
Bak anlı bile olmaz yayıncı.
Dışarıdan geliyor.
İlerle.
Koş.
Keçi var.
Nerede kişi var? Nerede kişi var?
Ya sikeceğim keçini bir dur ya.
Çok bağırıyor ya, ben bunun sesini kesmiyorum.
Ya bir tane keçi yaktık.
Edeceğim.
Aha.
Aa Yusuf ama götürdü.
Birini aldım.
Hiçbir zaman silinmez. Ne mutlu Türk'üm diyene. seksen iki Arabistan.
Ha.
Aha.
Aşkım.
Bir tanem.
Paşa. Paşa.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ya amına koyayım kanka. Görmedim ki amına koyayım. Götten yedik be.
Ben terbiyesiz görme.
Ablam çekilir misin ama?
Yok ben taciz edeceğim.
<laughs>
Tamam.
Bugün
Discord'da kim girip çıkıyor?
Bilmiyorum. Bana hiç ses gelmedi ama öyle. Ne oluyor oğlum, korktum amına.
Ananı s**. Ne oluyor lan?
Gel gel.
Yusuf s**erim seni.
Gel, gel gel bak ne göstereceğim sana.
Gelir misin lütfen?
Görüyor musun?
Abo.
Oo, çok kritik.
Yok.
İkin, ikiniz de buğday alın.
Kanka ben medkit var bende.
Keçi var burada, burada keçi var, burada keçi. Girme.
Dur.
Girme.
Girme, kapı kapıyı. Heh. Aç şu kapıyı. Aç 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 aç.
Ben gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Hemen buğday al.
Sarp.
Buradayız.
Aynen Sarp buğday al.
Sen de saman al lan.
Sen sen de git buğday al gel.
Ananı
Sarp nasıl buraya geldin oğlum?
Ananı sikeyim. <laughs> Deminden şimdiye geldi amına.
Bak deminden şimdiye geldim.
Evet. Sarp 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 sarp. Şey yaktım. Cin.
Cin.
Aa keçi.
Ya kanka deprem mi oluyor?
Neredesin?
Ne oluyor? Bizimkiler at değil fil gibi koşturuyor.
Biz de at mı besliyoruz amına koyayım.
Amına koduklarım bu sesler de.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu!
Benimle gel bak, benimle gel.
Sarp.
Gel benimle gel, benimle gel.
Allah.
Sarp geçemem.
Aha.
Hadi.
Yakmıyoruz yakmıyoruz. Neredesiniz lan?
Var mısın sen? Sen var mısın?
<laughs> Kanka korkut.
Sadece gel bak.
Hadi.
Bak. Tut elimden.
<laughs> Tamam tamam tutuyorum elinden abi.
<laughs> Tamam gel bak.
Ne? Neredesiniz? Neredesiniz?
Ab abla satmıyorsunuz.
Geldik.
Abla satmıyorsunuz.
Geldik.
Gelin gelin gel gel. Ama yarım saattir gel.
Abladan korktu bu herif sen.
Ha keçi
Lan keçi buluyoruz.
<laughs>
git şey al, git saman al, git saman al.
Keçi bulduk.
Git saman al.
Saman yok.
Var oğlum burada aha.
Yok gel. Gel. Bu ne bu ne bu bu, bu ne amına koydum bu ne?
Kör piç.
Yürü.
<laughs> Utku abladan korkmaktan bakamadı sana.
Beyler. Hadi be.
Dördünü aynı anda yakabiliyoruz mu?
Gel burada.
Ee, sıra sıra. Sıra sıra.
He, oğlum
Sıra sıra sıra
Öbürü
sırayla yakana kadar gelir
gel.
Kanka burada ananı bacını.
ki.
Merhaba abla.
hiçbir sikim olmaz.
Çekilir misin?
Ama blokluyor biri.
Abla çekilir misin?
Ya blokluyorsun Kaan.
Abla geçmiyor. Ben ne yapayım amına?
Tamam bırak da geçsin buna koyayım.
Abi vallahi U V ışık tutarım ha.
Ya.
Önceliğini ona bırak.
Ananı
Kapıyı açabiliyor.
Gerizekalı.
Götürdün.
Kaan göt oldun.
Abla niye bağırıyorsun?
Hadi abi.
Hadi görüşürüz.
Lavuğa bak.
Kapıyı da kapat amına. Yusuf bak bakayım
Kapat kapat. Yüzüne kapat.
<laughs> Keşke kavurma ne lan? Ananı sikeyim. Yakıyorum.
Koydum koydum yer koydum yer koydum yer koydum yer.
Yakıyorum.
Geliyor.
Gelirse tavanın etrafında döndüreceğiz, U V yakacağız, tamam mı?
Ananı sikeyim payda.
Geliyor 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 geliyor.
Koyuyorum ben de koyuyorum ya.
Koydum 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 koydum.
Geliyor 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 geliyor.
Aha Yusuf aldı.
T C girdi.
Yine mi Yusuf aldı?
Yeter lan be, yeter lan.
Hoca, hoca biraz sakinleşsin, ben devam edeyim.
Yeter abi yeter. Kusura bakmayın.
Hocam, hocam biraz sakinleşsin. Hocam.
Vallahi yeter.
Ben de yakıyorum bunu.
Ama direkt üstümüze koşacak mı?
Bu yerden sonra çok sinirli olacak. Büyük ihtimal birimizden gelecek, haberin olsun.
Yapma be. Kaan gitme.
Evet sinirlendi.
Kaç.
Hepimiz sinirlendi. Gel şunu da ta arkasına gel. Ya bize gelecek ya Sarp'a gidecek. Bize gelirse U V tutacağız, tamam mı? Geri geri gide gide U V Sarp aldı, Sarp aldı, Sarp aldı.
Ka Sarp, Sarp aldı. Sarp aldı.
Var ya.
Sarp gel kanki. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kaan.
Ananı sikeyim be. Orospu çocuğu ya. Of. Amına kodum.
Seni bulduğum yerde seni domaltıp götünden bağırta çağırta bağırta.
Ne yapıyor?
Aradık engelliler.
<laughs> Ya sizin yapacağınız şakayı n*** koyayım ya. Eğleniyorsunuz.
Boom. Sen nasıl ölmedin?
Amına bile koydum. Tokatladım da geldim onu.
Oy.
Gel gidelim o zaman.
Oo arkadaşlar arkadaşlar bir toplanın, acil bir şey, acil bir şey söyleyeceğim, acil,
Ha.
He.
çok acil. Kaan geri gel.
Oğlum.
Bir su molası, bir su molası, bir su molası.
Bir Lipton molası.
Ben Lipton'umdan içeyim dur ya.
Bir Lipton molası.
Evet.
Bir anda gelse içim.
S**erim beni almasın.
Benim arkam dönük bak, ben şu an tehlikeli bölgedeyim.
Aldım bir tane sana.
Geliyor.
Alamadım.
Aldım mı?
Nereden geliyor?
Geldi.
Çok iyi.
Tut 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 tut.
Sattık sattık.
Kaç kaç aşağı aşağı gel aşağı gel aşağı gel aşağı gel.
Topuk.
Koş koş.
Ananı sikeyim, kapat şu kapıyı.
Üst kata üst kata üst kata üst kata.
Üst kata. Aa, birini aldı.
Yine aldı yine amına. Artık benzine ihtiyacımız yok.
Amına Kaan.
Ananı. Gelir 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 kaç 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 kaç.
Ananı sikeyim. Geliyor mu?
Gelmiyor gelmiyor.
Ne oluyor lan?
Ananı.
Kaan azdı.
Buranın tam altında medkit var ha.
Ama altında da canavar var. Yaratık var.
Ananı sikeyim be. Orospu çocuğu ya. Hiç fark etmedim de. Ayağını yalarım, kaç numara? otuz beş buçuk.
Yusuf'u almamış da.
Bilmiyorum.
Ama Yusuf nerede? Geldi.
Kaç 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 kaç.
Keçi lazım, keçi lazım.
Aldım ben bunu. Bunu aldım ben.
Ha.
Yakala.
Amına koduklarım niye beni bıraktınız?
Amına.
O korku olmuş lan.
Nero?
Ya Yusuf. Yusuf neredesin?
Ruf buradayım.
Karı burada. Karı en üst katta. Yusuf keçi var elimde.
Geliyor Yusuf.
Gel gel gel.
Yusuf arkamızda, tam arkamızda.
Amına kodumun. Geldi karı geldi karı geldi karı geldi. Of.
Ben de orada var orada var. Koydum ben oraya.
Tamam tamam.
Geliyor.
Amına koyayım.
Yak şunu yak şunu yak şunu yak şunu yak.
Ya benzin ver amına.
Benzin al benzin al yak benzin al yak.
Çabuk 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 çabuk.
Mazot pahalı, ben ne yapayım?
Git saman al keçi ara sonra. Git saman al keçi ara.
Kaan azacak bu.
Samanı al keçi ara. Koş öl öl ölme bana.
Ya geliyor.
Üst katta sanki. Keçi üst katta gibi.
Geliyor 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 Utku.
Ne?
Geliyor.
Tut tut tut.
Ne oluyor?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi
Şunu erit, şunu erit.
Geldi.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ya kanka ışığım yok. Işık bitiyor ki. Amına koyayım stamina. Hiç anlayamıyorsun, bir anda geliyor. Bak Sarp'ı da aldı herhalde. Yok delirmiş. Delirmiş, kimi alacak acaba? Bak bak. Regl mi oldun abla?
Oğlum kaçta gidiyorsun lan?
Bak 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 bak. Yok kaçamazsın ki bundan. Hıza baksana.
Embila. Ofedo harika bir kafa.
Benim yanımda medkit var.
Geldim Utku. Bekle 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 bekle.
Karı arkanda. Dışarı çıktı.
Olmaz ama. Bana kütüphaneyi bul bana. Bana kütüphaneyi bul.
Ya krokiyi ben mi çizdim am?
Kütüphaneyi bul kütüphaneyi.
Kütüphaneyi bulalım.
Çabuk çabuk kütüphaneyi bul.
Ben hatırlıyorum ben hatırlıyorum. Aa.
Keçi geliyor, keçi geliyor samana.
Beni almadı.
Yusuf aldı.
Geliyor.
Koşarım. Hadi bitti değil mi?
Yusuf'u kaldıracağım ben.
Al lan. Koş.
Gel Yusuf buraya.
Karı burada, karı burada. Ananı sikeyim. Oo mal ettim de bizden birisi gitti ama.
The color of bark. Close smelling like trees, digging my earth, find my roots in.
Kaan keçi getirdim.
Gel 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 koy.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Tamam bu yansın koyacağım, bu yansın koyacağım.
Ben ben tanklayacağım ben tanklayacağım.
Ne oluyor? Yak, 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 yak.
Yakıyorum, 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 yakıyorum.
Hadi, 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 hadi.
Yaptık, yaptık.
Koyduk mu?
Ananı bile, anasını bile siktim.
Ya helal olsun be. E? E bitmedi.
Bir şey, ne? Ha geliyor, aa geldi. Bu ne?
E ne oluyor?
Aa, aa geliyor, geliyor.
Aa.
Gel. Gel gel.
Abo ne oldu? Amını s-
Gel gel. Uç uç öyle.
Ne oldu lan?
Uç böyle uçan yamaç.
İlk oyunda. İlk oyunda koyduk.
Böyle
Yan kafir. Oh be. Oh be.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru karışık.
Oh be amına koyayım be. Oh be. Hadi.
Abi çok basitti. Sıfır efor.
Abi çok basitti.
Nasıl bu kadar soğukkanlı Xabi Alonso? Buzdolabı gibi.
Allah Allah ya, sen bu koydun.
Son keçiyi sen koydun da.
Bak sen şu işe ya.
Son keçiyi, son vuruşu ben yaptım beyler.
Allah'ım.
<laughs> Tek işlevim o.
Bak sen şu işe ya.
Kütüphane anahtarını da ben buldum beyler. Yani şimdi
E kütüphane yerini da ben gösterdim Kaan.
Doğru.
Karıyı da ben siktim.
Doğru evet. Ha.
on beşinci katta karıyı siktim.
Neyse beyler.
Evet evet evet.
Hadi.
haberler böyle oyna.
Bir kapanış yap siktir olup gidelim biz de. Amına
Adam gitti
Aynen öyle. Saat
koyayım adam.
bile. <laughs> Adam gitti bile.
saat saat amına koyayım adam.
Hayırlı geceler.
Ben ilk öncelikle kendi ekibime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, beni kırmadılar ve çok güzel bir oyun oynadık. Ben müthiş keyif aldım oyundan.
Ya şımarık
Sizlere de izlediğiniz için sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bizde, bizde.
<laughs> Ya amına kodum.
Çok keyifliydi.
Abone olmayan ve like atmayanı, abone olmayan ve like atmayanı bu soda şişesine oturtuyoruz.
Lelle keyifli.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi siktirin git.
<laughs> Ket geri ket geri ket geri.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take